Git hadi Selim seni bekliyor. Feride. Yapma. Kolsuz kanatsız bırakma beni. Feride gitme ona. kızım gel buraya. Feride. Siz mi ya annemi? Gel Annem geldi mi? Annen gelmeyecek kızım. Ama sabah oldu, yıldızlar gitti. Hadi, elimi yüzünü yıka, mektebe gideceğiz daha. Neden? Daha fazla sual etme çocuk. Neden baba, neden, neden annem yıldız olmak zorunda? Bir kere beni sevmedin mi beni? O yüzden ta göklere kaçtı. Annen seni çok sevdi yavrucuğum. Anlattım ya akşam sana. Kaçmadı. Giden anneler yıldız olurlar, melek olurlar. Rehberlik ederler karanlıkta kaldıklarında kız çocuklarına. Korurlar. Ama ben karanlıkta gözlerimi kapatıyorum. Kendi kapanıyor böyle böyle. Ben açmaya çalışıyorum. Uykum geliyor. Sonra sabah oluyor. Annem gitmiş. O yıldız olmuşsa bir tek böyle geceleri göreceksem öyle uzaktan. O zaman neden uykum geliyor? Uyursam nasıl göreceğim ben annemi? Neden çocuklar o zaman uyuyup da büyümek zorunda? Kızım rüyalar o yüzden var ya. Annen seni rüyalarında büyütecek. Orada emzirecek, orada ninniler söyleyecek. Kanayan dizlerini orada öpecek. Çikolatayı fazla kaçırdığında kızacak sana rüyalarında. Rüyalar varsa biz neden buradayız? Feride, kızım Kalbindeki bütün düğümler, bütün kilitler için sabırlı ol. Bir gün büyüdüğünde anahtarları da, cevapları da bulursun. Ödevini yapmadığı için bahaneler üreten talebeden farkı yoktu babamın. Fakat sevgili büyüklerimiz bilmelidirler ki çocuklar bahanelere ve tüm o pembe yalanlara inanırlar. günden sonra geceleri uyanık kalıyor gündüzleri ise uyuyordum. Al elip Al bit, bit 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 elbette mektepli bir çocuk için hiç de tasvip edilecek türden bir davranış değildi bu durumum. Feride. <laughs> Dinliyor musun dersimizi? <laughs> Uzunca bir vakit böyle devam ettim. Söz geçiremediler. Fakat ben de gözlerime söz geçiremiyordum. Mütemadiyen kapanıyorlardı. Ne tuhaf. Gözlerim bile bunca sadakatsizken... ...anımsayınca anlıyorum Kamran'ı. Korkunç zordu beni sevmek. Ve ben buna yalnızca birinin gücünün yeteceğini seziyordum. Ama o istemedi beni. Ah oh, benim güzel küçüğüm. Ne yaptın sen kendine böyle? Hiç tutkal sürülür mü göze? Açamıyorum. Nazar amca yapışmış. Oh, canım benim. Büsbütün kapanmaz değil mi Lazar efendi? Mikrop kapmış. İltihap temizlensin bakacağız. Şimdi azıcık acıyacak ama geçecek. İyileşecek, merak etme. Ay. Ne kadar cesur bir kuzenim var Kamran. Teyzesi Feridecik'le gurur duymalısın. Hiç korkmuyor. Hiç. Hı hı. Korkmazım ben. Aferin sana. Gel bakalım. Ay. Aferin sana. Necmiye kızım gel sen benimle. Kamran, ben. Feride'ye göz kulak ol. Feride, sana bir şey söyleyeceğim. Hani hastanede Lazar amcanın kitaplarını okuyordum ya. Hı hı. O da önemli bir şey öğrendim. Ne öğrendin? Dünyanın nasıl olduğunu. Hıh, nasıl olmuş? İlk önce toz bulut halindeymiş. İşte bile önce her şey pamuk şekerden de. Sen nereden biliyorsun akıllım? Daha adını bile doğru düzgün yazamıyorsun. Yazabilebiliyorum sen. Aha, ben kitap bile yazarım. E sapan mı? Hı hı. O zaman bana cevaplar kitabı yazar mısın? Düşünmem lazım. Şaka yaptım. Pamuk şeker değil, toz bulutu. Hani düşünce üstümüz başımız toz oluyor ya. ...işte ben de o zaman oh be dünya varmış diyorum. O yüzden hiç ağlamam. Ne olur Kamran. Ah kuzum, hey, kurban oldum. Ay gözüne kurban oldum. Kem talihliyim, bedbaht yavrum. Ben bedbaht değilim ki mutlu bir çocuğum ben artık. Şu gözüm yırağı yürüyor, şu gözümde de yıldızları. <laughs> Ne bu? Bir gözü rüya. Bir gözü yıldızlara bakan küçük bir kız çocuğunun hoşlanacağı türden bir saat. Tersine çalışıyor bu. Ne muhteşem değil mi? Hatırlıyor musun? Geçen gece bana zamanı geri alabilir misin demiştin. Aldım işte. Beni affedeceksin değil mi? Peki ya Selim? Ne olmuş Selim'e? Ona aşık mısın? Ne? Selim'e aşık mısın? Sen bebekken Seyfettin işte sanırım seni havaya atı tutmayı unuttu. Saçmalığının hududu yok. Evvela sualimi yanıtla. Sonra istersen ona git. Lakin söylüyorum. Ona gidersen beni kaybedersin. Ben öleyim değil mi? Öleyim de kurtul. Ondan yapıyorsun bunu. Sen Selim'le görüşmezsen öleceğini mi düşünüyorsun? Ya iyice dengesizleştin. Az evvel sen değil miydin? Utanmadan çöp çatanlık yapan. Ben Selim'i severim. Eh seni de biraz biraz yakışırsınız diyen. İyice şirazen kaydı senin. Kantarının topuzu şaşmış. Aranızda hissi bir münasebet var sanıyordum. Zira Selim öyle ima etti. Haliyle tasvip etmekten başka bir şansım yoktu. İki gönül bir olunca... Senin mütemadiyen 41 derece hararetle çalışan diman olayları böyle yoruyorsa... ...benim kabahatim ne? Öyle mi değil? Değil tabii ki. Peki... <laughs> Madem ona aşık değilsin, neden görüşmek istiyorsun onunla? Senin görüştün herkesle ahbaplarınla, hastalarınla aranda hissi bir münasebet mi var? Aynı şey değil. Aynı şey? Aynı şey değil. Sesiniz yedi mahalle öteden duyuluyor. Kusura bakma. Bu denli tutkulu bir münakaşaya sebebiyet vereceğimi bilmiyordum. Niye o kadar hiddetlendiniz? Sana söylüyorum ne dedin kızcağızdan? Feride ile görüşmene müsaade etmiyor. Madem benim kararlarım... ...sizin için bu kadar mühim... ...o halde tasvip etmiyorum. Fakat Feride de ben Feride de... Feride'nin de senin de kararlarıma saygı duyacağınıza eminim. Keza hiçbirimiz... ...böylesi hassas mevzular için... ...ahbaplığımızın bozulmasını istemeyiz. Öyle değil mi birader? Sizin ne işiniz var burada? Abi. Gel. Babam iyileşecek mi? İyileşecek tabii. Tabii ki iyileşecek. Çok geçmiş olsun Kamran Bey. Sağ olun Neriman Hanım. Siz nereden duydunuz peki? Annemin haberi var mı? İçeride. Bizim kabahatimiz. Rahatsızdı biraz. Sabah hastaneye gelince duymuş. Ha, öyle oldu affedersiniz. Ben de validenizden gizleyeceğinizi düşünemedim. Haklısınız. Nereden bileceksiniz? Neyse ben annemi göreyim. Hadi gel. Ya bana da bulaşırsa? Bir şey olmaz. Hadi gel. Yok ben gelmeyeyim. Tamam. Hoş geldin anne. Ne hoş buldum, ne hoş buldum çocuğum. Nasılsın inşallah? Fırsatım varken kaç evlat. Beni bırak iki gözüm. Benim burada içim parçalanıyor. Sen hala oğlunu arka çıkıyorsun Seyfettin Bey. Bilakis sevinmelisin anne. Babam Latife yapacak kadar iyi. Sevinmelisin. Gülünce geçecek mi? Anne. Yaklaşma. Git. Kabahatinle otur. Neymiş hatan besime sultan? Hı? Sen üzülmeyesin, hastalanmayasın diye babamın durumunu senden gizlemem mi? Seni düşünmem mi? Al. Al öğrendin işte. Hala neyin münakaşasını yapıyoruz? Öğrendin de ne değişti peki ağlayıp sızlanmandan başka? Ben ağlayıp sızlanmıyorum çocuğum. Sızlıyor. Günlerdir içim içim yiyor bu adam nerede? Allah korusun başına bir iş mi geldi diye benden nasıl gizlersin? Ne akla? Tek başına böyle bir acıyı nasıl sırtlanırsın? Ben söyletmedim beşime Hanım. Varma çocuğun üstüne. Ne münasebet Seyfettin Bey. Sen benim beyimsin. Sen benim oğlumsun. Kim bilir ne kadar çaresizliğe düştün. Kim bilir ne kadar yandı canın. Korktun, isyan ettin. Mesele benden gizlemeniz değil. Mesele öyle bir acının içinde tek başına kalmanız. Yaşadıklarınızı, hissettiklerinizi tahayyül edebiliyorum. Ama ben yanınızda değildim. Beni bu ağrının dışına attınız. Anne. Vallahi ben seni korumak için yaptım. Hem sen ne yapabilirdin? Benim bile elimden bir şey gelmiyorken sen ne yapabilirdin? Benim senin gibi afili ilaçlarım, reçetelerim yok Kamran. Ama dua ederdim. Umut ederdim. Ben 45 yaşındayım çocuğum. Umudun en tesirli ilaç olduğunu bilecek çağımdayım. <gülüyor> <gülüyor> Üçüğüm çok mahcubum sana karşı. İnan annenle aranda münakaşaya sebebiyet vermek istemezdim. İsteyerek yapmadın ya. Canım biricik. Çok yormuş seni bu olanla. Yorgunluk değil de. Korku. Korku canını okuyor adam. Hiç korkma küçüğüm. Baban iyileşecek. Ne vakittir burada? Beş gündür burada. Yolda bulmuşlar biliyor musun? İnincinin top oynadığı bir yerde. karnavaltılar bulmuş. Ya nasıl? Benim babam nasıl? Ya oradan biri geçmeseydi? O zaman ne olacaktı? İhtimal bile korkunç. Ne olur düşünme bunları artık. Bak buldun hem babanı iyi ediyorsun sevgilim. Aklım gitti. İlk gördüğümde aklım gitti Neriman. Öyle bir aciz ki. içimde İbrahimler yanıyor. Bir damla su kabil değil. Yer pek, gök yüksek. Sonra da annem çıkmış demediğini bırakmıyor. Fakat o çok üzgün. Ben de. Anneciğim, gel, anneciğim, gel. Hadi. Oğlum, Hadi. oğlum iyi et babanı. Ne olur bana kravat verme. Üstad, de laboratuvardan ince ortum, şişe bir de enjeksiyon. Lakin kimseye görünme. Amran Bey, bu yaptığınız. Biliyorum, yasak, aram, her neyse. Lakin dün işe yaradı. Duyulursa çok fena olur ama. Günahı benim boynuma. Lütfen. Oh. Onlar da için hemşire hanım. Kemran Bey'in istediği malzemeler. Merak edilecek bir şey değil. O şişe ne için peki? Ben şunları verim. Kemran Bey bekliyor. Allah Allah. Üstad seçmişsin haberim yok. Merhaba. Merhaba geçmiş olsun. Abim içeride hiç ses çıkmıyor. Kapıyı da kilitledi. Üstad aç şu kapıyı benim. Üstad aç kapıyı benim. Şimdi olmaz Selim. Üstad bak içeride ne yaptığını biliyorum. Aç kapıyı hadi. Daha sonra. Ama ben yanında olayım bari. Hadi aç kapıyı. Ilerim, aç. Ben iyiyim, iyiyim. Merak etme sen. Üstad bak, bak sinirlenmeye başladım. Aç kapıyı diyorum. Kıracağım yoksa kapıyı. Aç şunu. Selim Bey. Selim Bey. Vasfi Bey. Burası bir hastane. İyi. Sesini yükseltme o zaman. Ne bağırıyorsun? Tamam hanımlar birazcık geri çekilir misiniz lütfen? Çörekli. Tamam, sessiz, sakin, sakin. Şişt, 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 şişt. Hanımefendi. <laughs> Hastamız baygın mı? Morfin tesiri altında. Tamam hanımlar, sizi lütfen dışarı alalım. Odada küçük zaten, havasız kaldı. Hadi. Rica ediyorum. Hadi yok bir şey, tamam. Oh. Buyurun. Oh. Tamam, yok bir şey Esmi teyze. Hadi. Ağrıları yüzünden morfin verdiniz. Öyle de denebilir. Bir de ben muayene edebilirim. Yani. Burada üç ekim kafi geliyoruz. Siz zahmet buyurmayın. İçimden bir ses. Burada yasak işler döndüğünü söylüyor. İçindeki ses çok la yapıyor Vasfiye. Hadi. Tekrar geçmiş olsun. Ben gideceğim oraya. Tamam, tamam tamam, bir şey yok bir şey yok öyle bir şey yok. Bu adam başımıza bela olacak. Evlat. baba, nasıl oldun? Canavar gibi. Annem helak oldu. Dur haber vereyim de görsün sen. Dur öyle dur. Otur. Beni her nasıl yaşanmayı başarıyorsan... ...Allah senden razı olsun. Gurur duyuyorum seninle. Lakin evlat... ...sanki... ...canından can katıyormuşsun gibi bana. Ben iyi oldukça senin rengin soluyor. Niye? Yorgunluktandır. Yorgunluktandır baba. Eğer dediğim mümkün olsaydı. Keser canımı verirdim sana. Gel değil. Anne babam uyandı. İki cihanda yüzün gülsün oğlum. Allah razı olsun. Gel. Gel şöyle gel. Sıkı İlaç mı o? Şekerli su. Nabzınızı alayım mı? Nasılsınız? Başınız dönüyor mu? Dönüyorsa başım haf ve reca arasında gidip gelmekten dönüyor iftarda. <laughs> Sağ ol. Bana ihtiyacınız olursa... Tamam, ben iyiyim merak etme. Gel <laughs> bakalım şöyle. Abi yapma. Ne oldu? Mahcup mu oluyorsun? Kimse yok, baş başayız. Yok. Bir bana böyle şefkat gösterince ağzım geliyor ondan. <laughs> Abi. Abim. Neriman Hanım'la siz. Neriman benim sevdiğim kadın Necmiye. Fakat çalı kuşu. O sadece küçük bir oyundu o kadar. Nasıl da kolay söylüyorsun hiç için yanmadan. Genç hanımın hisleriyle oynamak bu kadar kolay mı senin için? Necmiye, ben kimsenin hisleriyle oynamadım. Bilmediğim mevzular var. Ben hepsini biliyorum. çal kuşuna dert ortağı Necmiye. Aman hiç adaletli değil. Vazifen olmayan şeylere burnunu sokma. Çalıkuş'u nerede? O kötü dul kadın nerede? Haddini bil. Haddini bil. Edepsizlik etme Necmiye.